Aşağı.
Takip etmesi şöyle oldu. Ee, onlar da Noel haftası olduğu için bir Christmas listesi yaptı. Böyle her gün birkaç hayranımı takip alacağını söyledi neyse. Sonra bütün hayranları tweet yağmuruna tuttu. Ben de göndereyim dedim sonra. Ama seçilenler onun konser sonrası kulisine gidenlerden oluyor. Kulise giremedim tabii ben de. Şey, onun menajeri daha önceden beni Twitter'da takip ediyordu. Konser başlamadan önce ona ulaştım, acaba şey konser sonrası buluşma şansımız var mı, tanışma şansımız var mı diye. O da olabilir dedi. Sonra konser bittiğinde bana geri döndü. Şurada buluşabiliriz falan diye. Gittim işte. Orada tanışma şansı buldum kendisiyle. <laughs> Çok mutluluk verici bir şeydi.
Ne yaptınız orada? Nasıl tanıştınız?
Sonra konser hakkında konuştuk biraz.
Ne konuştunuz?
Çok eğlenceliydi falan dedim. Ben de çok eğlendim dedi. İstanbul'u çok sevmiş yani. Sonra sarıldık yani birbirimize. Onlar da Noel haftası olduğu için Christmas listesi yaptı. Neyse. Her gün birkaç hayranımı takip alacağım diye tweet göndermişti. Sonra ben de e, tweet atmaya başladım bütün hayranları gibi. Bütün hayranları tabii fırsatı kaçırmadı. Herkes tweet yağmuruna tuttu resmen.
Neyse sonra onuncu gün olmadı şey <laughs> bir ay boyunca alacaktı. onuncu gün oldu almadı. yirminci gün olmadı şey oldu almadı. Artık ben tweet göndermeyi bıraktım yani almaz diye. Sonra son bir gün daha gönderdim ona tweetlere. Neyse üç dört gün sonra falan üç dört gün kimseye açıklamadı listede. dördüncü gün yanılmıyorsam liste açıklandığında baktım ben vardım listede. Sonra ne bileyim şaşırdım, çok mutlu oldum yani. Gurur verici bir olay.
Mesaj attın mı?
Sonra takip aldıktan sonra direkt mesaj gönderdim kendisine. Çok teşekkür ettim. Sonra rica ederim falan dedi. Öyle sonra bir kez daha konuşma şansım olmuştu kendisiyle. İstanbul seni çok özledi falan dedim. O da ben de sizi özledim falan demişti. Yanılmıyorsam bir kez daha gelir yani. Bayağı arttı ya.
Ne kadar arttı?
Bu haber açıklandıktan sonra yaklaşık bin kişi artmıştır.
Daha sonra görüşme şansın olmuş mu?
Ki İstanbul'dan ev aldı yani kendisi. Tabii ki yani İstanbul'a gelirse tekrar konserine gidip görüşmek isterim.
Hı hı.